Siyasetçileri, ülkenin yöneticileri halkına yalan söylüyorsa eğer, buna da adalet, buna da yetkililer, savcılar, hakimler dava açamıyorsa, ülkeyi yönetenlere dava açamıyorsa o ülke bitmeye, yenilmeye, ezilmeye mahkumdur. Ekranlarda görüyoruz ve duyuyoruz söyledikleri yalanlarla, dünkü söyledikleriyle bugünkü söyledikleri, dünkü övdükleriyle bugünkü sövdükleri, dünkü terörist dedikleriyle bugünkü kucaklaştıkları, dün ip attıklarına bugün sarıldıkları, fotoğrafını okşadıkları günleri gördük. O yüzden bunlar yalancı, sahtekar oldukları resmen açık alenen ortadadır. Kendileri sahtekar olduklarını, yalancı olduklarını, dünkü söylediklerinin yalan olduğunu, bugünkü yaptıklarıyla dünkü yaptıklarının söyledikleriyle eylemlerinin birbirini tutmadığını görmüş olduk. Böylece bunların sahtekarlıkları tescillenmiş oldu. Adalet olarak bu ülkenin savcıları, hakimleri bunları yargılayamıyorsa, bunlara sesini çıkartamıyorsa bu ülkede hani duvarda yazıyor ya adalet, o adaleti aramayın bu ülkede.